Evet, trigonometrik denklemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sinüs x'e bakalım. Şimdi sinüs x eşittir sinüs a ise arkadaşlar diyoruz ki x açısı ya a artı iki k pi'dir ya da x eşittir yüz seksen eksi a artı iki k pi'dir diyoruz. E burada k tam sayı olmak zorundadır. Yani k sıfır olursa ne yapacağız? X sadece a'ya eşittir diyeceğiz ya da yüz seksen eksi a'ya eşittir. E k bir olursa ne yapacağız? A'ya üç yüz altmış ekleyeceğiz. Yani yüz seksen eksi a'ya ne yapacağız? üç yüz altmış ekleyeceğiz. iki olursa ne yapacağız? yedi yüz yirmi ekleyeceğiz. Yani üç yüz altmışın katlarını ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü eklediğimiz zaman ne yapıyordu? E, değerimiz değişmiyordu. Yani sinüs x eşittir sinüs a ise x eşittir a artı iki k pi'dir ya da x eşittir yüz seksen eksi a artı iki k pi'dir diyoruz. Mesela bakın burada sinüs dört x eşittir kök üç bölü iki denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. E, kök üç bölü iki neydi arkadaşlar? E, sinüs altmış değil mi? Yani sinüs dört x eşittir sinüs altmışmış. Yani buradan dört x eşittir ya altmış artı iki k pi'dir ya da dört x eşittir yüz seksen eksi altmış artı iki k pi'dir diyeceğiz. Bakın buradan x eşittir dörde bölersek her tarafı on beş artı iki k pi bölü iki k pi bölü dört nedir? K pi bölü ikidir. Buradan bakın yüz seksenden altmış çıktı yüz yirmi. yüz yirmiyi dörde bölersek otuz. Ne olur? otuz artı k pi bölü iki olur. Yani çözüm kümesi Ç K eşittir nedir? Ya on beş artı k pi bölü ikidir veya otuz artı k pi bölü ikidir diyoruz. Çözüm kümemiz neymiş arkadaşlar? Ya on beş artı k pi bölü ikiymiş veya otuz artı k pi bölü ikiymiş. Çözüm kümemiz budur. Şimdi diğer bir soruya bakalım. Ne demiş? Ee, sinüs üç x eksi otuz eşittir kök iki bölü iki denkleminin çözüm kümesi nedir? sıfır ile iki pi arasında kaç kökü vardır diyor. sıfır ile iki pi arasında kaç kökü vardır? Şimdi kök iki bölü iki nedir arkadaşlar? Sin kırk beş değil midir? Yani sinüs üç x eksi otuz eşittir sinüs kırk beş miymiş? Buradan üç x eksi otuz eşittir ya kırk beş artı iki k pi'dir ya da üç x eksi otuz eşittir yüz seksen eksi kırk beş nedir? Ee, yüz otuz beş midir? yüz otuz beş artı iki k pi'dir diyoruz. Arkadaşlar denklemi çözersek otuzu karşıya attık, ne oldu? üç x eşittir Ee, yetmiş beş artı iki k pi oldu. Burada ne oldu? üç x eşittir. otuzu karşıya attık. yüz yetmiş pardon yüz altmış beş artı iki k pi oldu. Şurada x ne gelir? X eşittir. yetmiş beşi üçe böldük. yirmi beş artı iki k pi bölü üç. Burada her tarafı üçe bölersek yüz altmış beşi üçe böldük. elli beş. elli beş artı iki k pi bölü üç oldu. Ne oldu arkadaşlar? X değerlerini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yani çözüm kümemiz nedir o zaman? Ee, ya yirmi beş artı iki k pi bölü üçtür veya elli beş artı iki k pi bölü üçtür arkadaşlar. Bize ne demiş? sıfır ile iki pi arasında kaç kökü vardır? Şimdi e, k eşittir sıfır için k eşittir sıfır için ne olur x değerimiz? X ne olur? yirmi beş olur veya buradan da elli beş mi gelir? E, k eşittir bir için k'ya bir verirsek x ne olur? Arkadaşlar iki k pi bölü üç ne yapacağız? K yerine bir verdik. iki pi bölü üç e, ne gelir? yüz kırk beş gelir. Öbür taraftan ne gelir? iki pi bölü üç yüz yetmiş beş gelir. E, K yerine iki verirsek x ne gelir arkadaşlar? Ya iki yüz altmış beş gelir ya da otuz fazlası iki yüz doksan beş gelir. Zaten e, K üç için ne yapıyoruz? Şeyi açmış oluyoruz. iki pi arasını açmış oluyoruz. Yani x nedir? sıfır ile iki pi arasında yirmi beş olabilir, elli beş olabilir, yüz kırk beş olabilir, yüz yetmiş beş olabilir, iki yüz altmış beş olabilir ya da iki yüz doksan beş olabilir arkadaşlar. sıfır ile iki pi arasında altı tane kökümüz varmış. Onlar da bunlar. Gelelim diğer soruya. iki çarpı kosinüs iki x eksi dört çarpı sinüs x artı bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir diyor arkadaşlar. Ee, şimdi sinüs, kosinüs, cos iki x burası iki x burası x. Burada bir yarım açı kullansak x cinsinden yazsak burayı da sinüs x pardon sinüs x cinsinden yazsak. Cos iki x neydi? bir eksi iki çarpı sin kare x değil miydi yarım açı formülünden? Şimdi yerine yazarsak iki çarpı bir iki eksi dört sin kare x eksi dört sinüs x artı bir eşittir sıfır mı? Hepsini öbür tarafa alırsak ne olur? dört sin kare x artı dört sinüs x eksi üç eşittir sıfır. Burayı ben şöyle ayırırsam iki sinüs x'e iki sinüs x. Burayı da eksi bire üç diye ayırırsak arkadaşlar bakın ne oluyor? altı sin x eksi iki sin x'ten dört sin x ortayı veriyor. Yani neymiş ifademiz? iki sinüs x eksi bir çarpı iki sinüs x artı üç eşittir sıfırmış. Ne yaptık? Çarpanlarına ayırdık arkadaşlar bu ifadeyi. Buradan sinüs x ne gelir? Sinüs x bir bölü iki mi gelir? Sıfırlayan değer odur. Buradan ne gelir sinüs x? Eksi üç bölü iki mi gelir? Ama sinüs x ne olamaz? Eksi üç bölü iki olamaz. Çünkü sin x neydi? Eksi bir ile bir arasındaydı. Yani sin x'imiz neymiş? bir bölü iki miymiş? E bir bölü iki neydi? Ee, sinüs otuzdu. Değil mi? Yani sin x neye eşitmiş? Sinüs otuza mı eşitmiş? Ee, buradan x eşittir o zaman ne diyeceğiz? Ya otuz artı iki k pi'dir diyeceğiz. Ya da x eşittir yüz seksen eksi otuz neydi? yüz elli artı iki k pi'dir diyeceğiz. O zaman çözüm kümemiz nedir? Yazacağız çözüm kümemizi. otuz artı iki k pi veya yüz elli artı iki k pi diyeceğiz. Çözüm kümemiz buymuş arkadaşlar. Evet, geçtik bu soruyu da. Geldik kosinüs. Şimdi arkadaşlar kosinüs x eşittir kosinüs a ise diyoruz ki x eşittir ya a artı iki k pi'dir ya da eksi a artı iki k pi'dir. Şimdi sinüste neydi? Ya a artı iki k pi'di veya yüz seksen eksi a artı iki k pi'di. Kosinüste ise tam tersi. Pardon, tam tersi demişim. Daha farklı olarak eksilisi oluyor sadece. Eksi a artı iki k pi oluyor. Şimdi ilk soruya bakalım. Kosinüs beş x eşittir kök iki bölü iki denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi cos beş x eşittir kök iki bölü iki neye eşittir arkadaşlar? Cos kırk beşe değil mi? Yani cos beş x cos, cos kırk beşe eşitmiş. Buradan beş x eşittir ya kırk beş artı iki k pi'dir diyeceğiz. Ya da beş x eşittir eksi kırk beş artı iki k pi'dir diyeceğiz değil mi? Eksilisi. Buradan arkadaşlar x eşittir beşe bölersek her tarafı dokuz artı iki k pi bölü beştir. Ya da x eşittir eksi dokuz artı iki k pi bölü beştir. Şimdi bizden çözüm kümesini istiyor zaten. Çözüm kümesi nedir o zaman? Ç K eşittir dokuz artı iki k pi veya bölü beş veya eksi dokuz artı iki k pi bölü beştir diyeceğiz arkadaşlar.
üç olarak tanjantla kotanjant. İkisinde de ortak arkadaşlar. Tan x eşittir tanjant A, kotanjant x eşittir kotanjant A ise x eşittir A artı K pi'dir arkadaşlar. X A artı K pi'ye eşittir. Tek özelliğimiz bu. Mesela tanjant üç x eşittir kök üç ise kök üç neydi? Tanjant altmıştı. Kök üç yerine tanjant altmış yazarsak tanjant üç x eşittir tanjant altmışa. Yani üç x eşittir altmış artı K pi'dir arkadaşlar. Yani x eşittir üçe bölersek yirmi artı K pi bölü üçtür diyoruz. Zaten tek bir şeyi var. Tanjantla kotanjantın, o da x eşittir a artı k pi'den geliyor. Şimdi sorumuza bakalım. Sinüs x artı kök üç çarpı kosinüs x artı iki pardon eşittir iki denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi arkadaşlar ben burada kök üç yerine tanjant altmış diyebilir miyim? Tanjant altmış neydi? Sinüs altmış bölü kosinüs altmış değil miydi? Ya bakın ne olur? Sinüs x artı sinüs altmış bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs x. Şunu söyleyebilir miyiz? Eşittir ikiymiş. Ee, ben burayı kos altmış ile genişletirsem ne olur? Sinüs x çarpı kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs x bölü kosinüs altmış eşittir iki mi oldu? Ne yaptık? Payda eşitledik. Topladık. Bu mu oldu? Arkadaşlar bakın yukarısı neye benziyor? Toplam fark formülü değil mi? Sin A artı B. Yani yukarısı nedir aslında? Sinüs x artı altmışın açılımı değil midir? Değil mi? Sinüs x artı altmış nedir? Sin x çarpı kos altmış artı sin altmış çarpı kos x'tir. Ben buraya sin x artı altmış yazarsam bunun yerine bakın burası nedir? Sinüs x artı altmıştır. Bölü kosinüs altmış nedir? bir bölü iki değil midir? bir bölü iki eşittir iki miymiş? bir bölü ikiyi karşıya attık. Sinüs x artı altmış eşittir iki çarpı bir bölü iki midir? Yani sinüs x artı altmış eşittir bir geldi. bir neydi? Sin doksan değil mi? Yani sinüs x artı altmış sin doksan ise ne diyeceğiz? X artı altmış eşittir ya doksan artı iki k pi'dir. Ya x artı altmış eşittir. Yine yüz seksen eksi doksan nedir arkadaşlar? Yine aslında doksan artı iki k pi'dir. Değil mi? Ya bu ikisi aynı şey geldi aslında. İkisi aynı şey geldi. Yani aslında şunu söyleyelim o zaman direkt ben. X eşittir altmışı gönderirsek otuz artı iki k pi'dir diyebilir miyiz? Yani çözüm kümemiz neymiş? X eşittir otuz artı iki k pi'ymiş arkadaşlar. X'imiz bu. Çözüm kümemiz bu. otuz artı iki k pi'dir diyebiliriz.
Evet, bakalım diğer soruya. Evet. üç çarpı sinüs x eksi kök üç çarpı kosinüs x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi şu kök üç çarpı kosinüs x'i öbür tarafa atarsak üç çarpı sinüs x eşittir kök üç kosinüs x mi? Kök üç çarpı kosinüs x. Cos x'i buraya alalım. üçü öbür tarafa atalım. Sinüs x bölü kosinüs x eşittir kök üç bölü üç mü olur arkadaşlar? Burası nedir? Tanjant x'tir. Tanjant x eşittir kök üç bölü üç nedir arkadaşlar? Tanjant otuz değil midir? Tanjant otuzdur. Şurası da tanjant otuz. Ha, demek ki buradan ne diyeceğiz o zaman? Tanjantın e, denklemi üzerinden x eşittir otuz artı K pi'dir. Tanjant da neydi? A artı K pi oluyordu direktmen. E, neymiş çözüm kümemiz? Ç K eşittir otuz artı K pi'ymiş. Ne yaptık arkadaşlar? Tanjanta çevirdik. Tanjanttan gittik. Bu da böyleydi. Evet, gelelim buraya. Soru. Tanjant x artı kotanjant x eşittir iki ise çözüm kümemiz nedir? Şimdi arkadaşlar tanjant x yerine ben sinüs x bölü kosinüs x yazarsam, kotanjant x yerine de kosinüs x bölü sinüs x yazarsam eşittir iki miymiş? Ee, payda işlersek burayı sin x ile burayı da cos x ile genişletelim. Ne olur? Sin kare x bölü cos x çarpı sinüs x artı cos kare x bölü cos x çarpı sinüs x eşittir iki miymiş? Sin kare x artı cos kare x nedir? birdir. Şu ikisinin toplamı. bir bölü cos x çarpı sin x eşittir iki miymiş? Bunu karşıya attık. O zaman bir eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x mi oldu? Değil mi? Şu ifadeyi attık. E burası nedir? Sinüsün yarım açı formülü. Yani sin iki x midir burası? Sin iki x'in açılımı burası. Yani sin iki x neymiş? bire eşitmiş. E bir nedir arkadaşlar? Sin doksan değil midir? Sinüs doksandır. Yani iki x eşittir. Sinüsten gidiyoruz. Ya doksan artı iki k pi'dir. Ya da yüz seksen eksi doksan artı iki k pi'dir. O da aynı şey arkadaşlar. Değil mi? Gene doksan artı iki k pi gelir. Yani x eşittir. ikiye bölersek her tarafı kırk beş artı k pi gelir. O zaman çözüm kümemiz neymiş? kırk beş artı k pi'ymiş diyoruz. Tamam arkadaşlar, bu da böyleydi. Geldik diğer soruya. iki sin kare x artı sin kare iki x eşittir iki denklemin çözüm kümesi nedir? Birisi iki x, birisi x. Farklı açılarda.
Şimdi iki sin kare x. Arkadaşlar cos iki x neydi? bir eksi iki sin kare x değil miydi? Cos iki x'in açılımı. Şimdi şöyle düşünsek. Ben bunu öbür tarafa atsam. Şunu da bir artı bir diye parçalasam. Birin birini buraya alsam. Mesela şöyle düşünün. iki çarpı sin kare x artı sin kare iki x eşittir bir artı bir diyelim. Bakın birin birini buraya alalım. iki sin kare x'i de oraya atalım. Ne olur? Sin kare iki x birin biri, biri buraya eksi olarak geldi. Eksi bir eşittir bir eksi iki çarpı sin kare x mi oldu arkadaşlar? Şimdi buradan şurası neye eşit? Kosinüs iki x eşit değil mi? Burası kosinüs iki x eşit. Bakın şurayı da şöyle yazabilir miyim? Şimdi sin kare iki x artı kos kare iki x eşittir bir değil midir özdeşlikten? Sin kare iki x artı kos kare iki x bire eşitse kos kare iki x'i öbür tarafa atalım. biri buraya alalım. Sin kare iki x eksi bir eşittir eksi kos kare iki x midir arkadaşlar? Değil mi? Yani sin kare iki x eksi bir yerine ben ne yazabilirim? Eksi kos kare iki x yazabilir miyim? E bakın ne oldu şimdi? Aynı cinsten oldu. Eksi kos kare iki x eşittir kosinüs iki x'e mi eşit oldu? Açı değerlerimiz de aynı. İkisi de kosinüs kosinüs. Şimdi bunu da öbür tarafa alırsak kos kare iki x artı olarak geldi. Artı kosinüs iki x eşittir sıfır mı oldu? Ben burada cos iki x parantezini alırsam burayı ne olur? Kosinüs iki x artı bir eşittir sıfır mı oldu arkadaşlar? E buradan cos iki x eşittir ya sıfırdır veya cos iki x eşittir eksi bir bölü ikidir diyebiliriz. E, cos iki x ya sıfırmış ya da cos iki x eksi bir bölü ikiymiş. Arkadaşlar buradan e, açı değerlerini ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ne diyebiliriz mesela? E, iki x eşittir e, ya nedir? Cos doksan değil mi? doksan artı iki k pi diyebilirsiniz. Ya da eksi doksan artı iki k pi diyebilirsiniz iki x için. Şimdi eksi bir bölü iki nedir? Mesela e, cos kaç eksi bir bölü ikidir? E, kosinüs mesela yüz yirmi mi? Kosinüs yüz yirmi nedir? Eksi bir bölü ikidir. Ne diyebiliriz? Ee, iki x eşittir yüz yirmi artı iki k pi ya da iki x eşittir eksi yüz yirmi artı iki k pi diyebiliriz. Buradan ne yapabiliriz? Çözüm kümesini bulabiliriz arkadaşlar. Bu soru da böyleydi. Evet, geçtik. Evet, sorularımız bitmiş zaten. Trigonometrik denklemler bu şekildeydi arkadaşlar.